Yukarıdaki sayma sayıları belli bir düzene göre dizilmiştir. Buna göre yetmiş dokuz ve seksen sayıları sırasıyla hangi harflerin altında yer alır? Örüntüleri kendi başlarına incelediğimiz zaman çok fazla bir şey anlaşılmayabilir. Ama şöyle bir takip yapılınca bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki bu şekilde gittiğini görmekteyiz. Şimdi e, demek ki A sütununu incelediğimiz zaman bakın çocuklar beş artıyor, sonra bir artıyor. beş artıyor, bir artıyor. Pardon, beş artıyor. C sütununu incelediğimiz zaman üç, bir arttı, sonra yine beş arttı, sonra bir arttı, böyle devam ediyor. Buradan da sayılabilir ama bu çok uzun sürer. O zaman ortadaki sütunu incelediğimiz zaman bakın üç artıyor, hep üç artıyor. Sonra yine üç artıyor. Demek ki örüntümüz ne olacaktır? üç n. Şimdi şurası birinci satır, ikinci satır, üçüncü satır, dördüncü satır diye gidiyor. Şimdi n yerine bir yazdığımız zaman üç ile biri çarpıyoruz ve bunun sonucunun iki olmasını istiyoruz. Değil mi? Ne yaparız? bir çıkarırız. Yine ikinci terimi elde etmek için n yerine iki yazarız. üç çarpı iki kaç elde etmek istiyoruz? beş. O halde yine bir çıkarırız. Her ihtimale karşı ilk üç terimi test etmekte fayda var. Üçüncü terimde de üç kere üç dokuz. Kaç elde etmek istiyoruz? sekiz. dokuzdan bir çıkarsa sekiz. Demek ki genel terimimiz üç n eksi bir oluyor. Şimdi bize yetmiş dokuz ve seksen sayılarının hangi harflerin altında yer alacağı soruluyor. Demek ki buradan biz kaçıncı satırda olacağını tespit edersek ee, bu, bu örüntüyü sağlayan, yani B'ye gelen sayıyı bulmamız gerekir. Bunun için de üç n eksi biri yetmiş dokuza eşitliyoruz. Buradan üç n eşittir seksen olur ve n eşittir seksen bölü üçtür. seksen üçe tam bölünebil-, bölünemeyeceği için demek ki yetmiş dokuz ortaya gelemez. Yani B harfinin altına gelemez. O halde seksen biri deneyelim. üç n eksi bir, pardon sekseni deneyelim. Eşittir seksen.
üç n eşittir seksen bir ve n eşittir yirmi yedi olur. Demek ki yirmi yedinci satırda seksen ortaya gelecektir. seksenden küçük olan yetmiş dokuz soluna gelecektir. O halde, o halde yetmiş dokuz ve seksen A ve B, e, harflerinin altında yer alır. Cevap Adana olur.